Merhaba arkadaşlar, ben Baba Pro. Bugün sizlerle birlikte Anne oyununda takım maçı yapacağız. Bayrak çalma. Ve şimdi başlatıyorum. Haydi gidelim. Ben ne yazık ki bu oyunda sessiz oynamayı seviyorum. Üzgünüm. What? Azı bot gibi oynayabiliyorum, özür dilerim. Bazen dalgınlığıma geliyor. Mayınların gözükme sorunu var. O yüzden. Arkadaki benim. Ne yapayım Allah aşkına? Alan geliyor. Anladık be. Konuşmayı sevmiyorum. Bak sana bir çakarım. Allah. Baba Pro oyunu.
Yedi yedi bom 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 gibi gibi bana bana gibi lava lava haşı hana yedi bom bom.
Hadi arka plan sessiz çalış. Ses yap bakayım, konuş konuş konuş. Bana sıkarsın sıkarsın, sonra tuvalette kendini bulursun düşman. Kimi öldürdüm ki?
Gibi gibi bana bana gibi gibi lava lava
Kaç. Bak. Bunu tutmayın. PUBG'deki adımı bile hep koyadım ben. Ay, kimin öldü? Hadi beceriz. OSC'de bakmaya başladım arkadaş. Takım arkadaşımı değiştiriyorum. Diğeri daha berbat. Ne dedim ha? Ana kendim gittim. Şimdi sessiz oluyorum. Arkadan karşı Çipi Çipi şarkısını söyleyecek.
Lan ölüyor hep. Uy, şok. Of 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 of. Kendi arkadaşım ölmesim olmaz mıydı ya? Hadi bay bay arkadaşlar.